Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Sallallahu aleyke ya veliyyel asr. Edrikna ve erşidna ve ehdina. Peygamber Efendimiz peygamber olmuş. Artık insanlara insanlık kurallarını öğretmeye başlamış. İnsan gibi yaşamayı öğretmeye başlamıştır. Her kültürde olduğu gibi bir topluma yeni bir bilgi geldiğinde eski bilgiler kolay kolay kaldırılmaz ve yeni bilgi kolay kolay kabul görmez. Yeni bilgilerin kabul görmesi için zaman lazım. Yeni bilgilerin kabul görmesi için çaba lazım, azim lazım, uğraş lazım. Dolayısıyla Peygamber Efendimiz de insanlara gerçekten de insanlık kanunlarını getirmiş. İnsanlara insan gibi yaşayabilmelerini öğreten kuralları getirmiştir. Ve Hazreti Resul-i Ekrem salavatullah aleyhi ve aleyhi ve sellem bunları getirince toplumsal bir baskıyla karşı karşıya kaldı. Tabii ki Peygamber Efendimiz'e inananların sayısı da yavaş yavaş çoğalıyordu. Özellikle ezilmiş, zayıf insanlar Peygamber Efendimiz'i kabulleniyordu. Zenginler, güç sahipleri, zenginliklerinin, güçlerinin gideceği korkusundan, endişesinden Peygamberi reddediyor, Peygamberi kabul etmiyorlardı. Ama gel gör ki Hazreti Resul-i Ekrem salavatullah aleyhi ve selleme inanan o zayıf insanlar, o köleler, o fakirler yavaş yavaş çoğalmaya başlıyordu. Bunlar çoğaldıkça o güç sahipleri güçlerinin yavaş yavaş zayıfladığını hissetmeye başladılar. Ve peygambere ve peygambere inananlara baskıyı, zulmü, eziyeti arttırmaya başladılar. Toplum iki türlüydü o dönemde. Bir kabile sahibi toplumlar vardı, insanlar vardı. Bir de kabile sahibi olmayan arkasız insanlar vardı. Veyahut da kabilesi zayıf insanlar vardı. Kabilesi olmayan zayıf insanlara baskıyı ellerinden geldiği kadar çok uyguluyorlardı. O insanlar ki peygambere inanmıştı, örneğin Ammar ve babası Yasir, annesi Sümeyye tarihte işkence gören Müslümanlardan bir tanesidir ki Ammar bin Yasir <clears throat> daha sonra e, Peygamber Efendimiz'e, Hazreti Ali'ye çok yardımcı olmuş ve Muaviye tarafından da öldürülmüştür daha sonra Sıffin Savaşı'nda.
Bunlar o kadar eziyet gördüler ki Ammar'ın babası Yasir ve annesi Sümeyye işkenceler altında can verdiler. İslam'da ilk şehit kadın Sümeyye'dir. İlk şehit kadın Sümeyye'dir. Yani Ammar'ın annesi. Ammar'a da o zaman yaşı genç de olmasa orta yaşlarında o kadar eziyet ettiler ki artık eziyetlere, acılara dayanamadı ve Müslümanlıktan döndüğünü söyledi. Ama bunu dilinde söylüyordu, gönlünde bunu söylemiyordu. Müslümanlıktan döndüğünü söyleyince müşrikler bunu serbest bıraktılar. Dediler tamam artık bu da Müslüman değil. Ammar koşa koşa geldi peygamberin yanına. Ağlıyordu. Gözünden yaş sel gibi akıyordu. Ya Resulallah, çok büyük bir hata işledim. Dedi ne oldu ama? Dedi ki annemi ve babamı öldürdüler. İşkenceler altında onlar can verdi. Ben genç olduğum için işkencelere dayandım. Ama artık benim de dayanacak takatim kalmadı ve Allah'ı inkar ettim. Putların hak olduğunu söyledim. Peygamber Efendimiz buyurdu, Ammar bunu söylerken dilinle mi söyledin yoksa kalbinle mi söyledin? Ammar dedi andolsun Allah'a ki dilimle söyledim. Kalbimde en ufak bir şüphe ve şek yoktur. Peygamber gülümseyerek Ammar'a dedi ki Ammar, burada sorun yoktur. Senin imanın yerindedir. İmanın sarsılmamıştır. Çünkü iman kalptedir, dilde değildir ki. Dilde söylenen sadece kalbin yansımasıdır, o kadar. İnsan kalbinde olanı dile getirmek isterse dil önemlidir. Aksi takdirde kalbi önemlidir insanın. Kendi inanç sistemi önemlidir. Ayet geldi. Ammar hakkında ayet geldi ki onun kalbi imanla doludur, mutmaindir kalbi. Hiçbir şüpheye de yer yoktur. Ama Müslümanlar bu şekil eziyet içindeydiler. Kim Müslüman olsa hemen onu dövüyorlardı. Hatta kişi eğer zengin ise, tüccar ise bu defada ona ekonomik baskı yapmak istiyorlardı. Örneğin diyorlardı kimse gidip bundan alışveriş yapmasın. Ee, borcu olanlar ona götürüp borcunu ödemesin diye ekonomik baskılar uyguluyorlardı. İtibarsızlaştırma politikası uyguluyorlardı. Müslümanlar bu şekil acı çekmiştir. Evet, İslam dini bizim elimize böyle kolay ulaşmadı. Eğer biz şu anda bir Ramazan ayında oruç tutabiliyorsak, o eziyet çeken insanların yüzü suyu hürmetinedir. Eğer biz şu anda hile yapmıyorsak, eğer biz şu anda yalandan uzak kaçıyorsak, eğer biz şu anda insani değerleri taşıyorsak, o Eziyet çeken insanların yüzü suyu hürmetinedir. Eziyeti onlar çektiler. Ki bu insanlık kitabını bize gönderdiler. Bu Kur'an-ı Kerim'in bize ulaşmasını sağladılar. Bu İslam dininin bize ulaşmasını sağladılar. Bilal-i Habeşi, zenci ve köle bir kişiydi. Daha sonra satın alınmış ve özgür bırakılmıştır. Çok eziyetler çekti. Hem zenci olduğu için hem köle olduğu için arkasızdır. Dışlanmış bir kişiliktir. Müslümanlığı kabul etti. Resulullah'ın peygamberliğini kabul etti. Kabul etti ama kabul etmesiyle işkencelerin başlaması bir oldu. Bilal'ı Arabistan'ın o sıcağı, Mekke'nin o sıcağı elli derece sıcaklığa ulaşıyor. Taşlar adeta yanıyor. Toprak adeta yanıyor. Yani ayak, ayağınızı çıplak bir şekilde toprağa vurmanız mümkün değil. Yakar. Bilal-i Habeşi'yi çıplak bir şekilde uzatıyorlardı. O kızgın kumun üzerine, kızgın toprağın üzerine. Ve Bilal'ın üzerine, göğsüne, göğüs kafesine ağır bir taş bırakıyorlardı. Örneğin yirmi kilo, kırk kilo ağırlığında bir taş bırakıyorlardı. İster istemez o taş göğüs kafesini eziyor ve ciğerlere baskı yapıyordu. Yukarıdan güneş vuruyor. Aşağıdan o toprağın ısısı vücudunu yakıyor. Göğsüne de ağır taş bırakmışlar, rahat nefes alamıyor. O sıcağın altında normal nefes alması gereken kişi üzerindeki taştan dolayı nefes alamıyor. Ve çok mustarip bir durumdadır. Çok acı çekmektedir. Ama inim inim inlemesine rağmen diyordu, Allah tektir, tektir. Putlar batıldır, yanlıştır. Çünkü Bilal Habeşi biliyor, bir ömür köle olarak yaşamıştır. Bir ömür insan muamelesi görmemiştir. Efendimiz ona insanlığı öğretmiştir. Peygamber Efendimizin getirdiği kurallara bakmış, insani değerlerin olduğunu görmüştür. Peygamberin getirdiği kurallara bakmış, evrensel insanlar hukukunun bu kitapta olduğunu görmüş. Bu adamın dilinde olduğunu görmüştür. Dolayısıyla da bunun hak insan olduğunu anlamıştır. Ve ona iman etmiştir.
İmanından da vazgeçmedi. Çok eziyetler ediyorlardı. Boynuna ip atıyorlardı, çocukların eline veriyorlardı. Çocuklar onu böyle boğazından çeke çeke caddelerde süründürüyorlardı. Bu şekil bir eziyet vardı. Kişilik tamamen ayaklar altında. Ama imanından vazgeçmiyordu. Aç bırakılıyordu, susuz bırakılıyordu. Kesinlikle imanından vazgeçmiyordu. Müslümanlar bu şekil eziyetler altında sabır ediyorlardı. Peygamber onlara vaat etmişti. İslam dini zafere ulaşacaktır. İslam dini dünyanın her tarafına ulaşacaktır. İslam dininin sedası, İslam dininin adı dünyanın her tarafına ulaşacaktır. Sabredin diyorlardı. Ve onlar da peygamberlerine inandıkları için sabrediyordu. Ve onlar her zaman savunma noktasındaydılar. Hiçbir zaman e, o saldırıda değillerdi. Kendilerini koruyorlardı o kadar. Ve sabrediyorlardı, bekliyorlardı. Artık Müslümanların eziyet gördüğü en üst seviyeye çıkmıştı bu zaman. Hem ekonomik açıdan, hem beden acısı açısından, eziyetler açısından en üst seviyeye çıkmıştı. Peygamber Efendimiz bu durumun fazla devam edemeyeceğini anlamış ve Müslümanların bir kısmının, özellikle zayıflarının hicret etmeleri, yani Mekke'yi terk edip başka bir memlekette yaşamaları gerektiğini düşündü. O dönemde Habeşistan kralı adaletli bir kraldı. Habeşistan adaletle yönetiliyordu. Hiç kimseye o topraklarda haksızlık edilmiyordu. Herkes huzurla, rahatla ve refahla yaşıyordu. Çünkü bir memlekette memleketi yöneten adaletli oldu mu onun halkı da refah içinde yaşar. Ama bir memleketin idare edicisi bozgun oldu mu, kötü oldu mu, o halk da ister istemez adaletsiz olur. Ve onun e, o adaletsizliği memleketin her köşesine yayılır. Habeşistan kralı böyleydi. Adaletliydi. Ve onun topraklarında herkes emniyetteydi. Peygamber Efendimiz onları Habeşistan'a gönderdi. İlk önce on kişilik bir grup gitti. Daha sonra da yetmişin üzerinde bir grup gitti Habeşistan'a. Habeşistan'a gittiklerini, bir grubun gittiğini öğrenen müşrikler hemen ardı sıra adam çıkardılar.
Ki yakalasın, getirsinler geriye. Çünkü Mekke'yi terk edip gitmek ne demek? Bunların e, açığı ortaya çıkacaktı. Yani bir memlekette siz insanlara eziyet ediyorsunuz ki insanlar o memlekete tek, o memleketi terk edip gidiyorlar. Siz o insanların hakkını vermiyorsunuz ki o insanlar o memleketten kaçıyorlar. Bu iş böyledir. Dolayısıyla da Hazreti Resul-i Ekrem o insanların hicret etmelerini söyledi. Hicret gecesi geldi çattı ve insanlar toplandılar, hicret ettiler. Hicret ettiklerini duyan Mekkeliler hemen ardı sıra onların ardına askerleri taktılar. Onlar geldiler bir liman şehrine ve o liman şehrinden e, gemilere binip Habeşistan'a doğru yola çıktılar. Mekke'nin askerleri geldiklerinde geminin çoktan gitmiş olduğunu gördüler. Ve daha sonra Mekkeliler karar aldı, bir elçi göndereceklerdi Habeşistan'a. Habeş kralına bir elçi gönderip o Müslümanları geri vermelerini söyleyeceklerdi. Hediyeler hazırlandı. Eskiden böyleydi. Bir padişah ziyaret edildiğinde o padişahlara, o padişaha ve vezirlerine hediyeler hazırlanırdı. Altınlar, gümüşler, takılar, kumaşlar, yiyecekler. Epey bir hediye hazırlandı. Habeşistan'a gidildi. Amr İbni As akıllı bir, zeki bir kişiydi. Siyaseti çok iyi bilen bir kişi. Üç kişiyle beraber bunlar yola koyuldular. Siyaseti iyi bilen, iyi konuşan, hitabeti güzel olan bir kişiydi. Habeşistan kralına geldiler. Habeşistan kralından görüşmeden önce ilk önce vezirlere hediyelerini dağıttılar ki vezirler padişah üzerinde etki etsin diye. Yani vezirler aldıkları hediyelerden dolayı e, padişahla daha önce konuşsunlar, konuşma ortamını hazırlasınlar ki padişah bunlardan taraf olsun. Ve padişahla görüşme zamanı geldiğinde hediyeleri sundular padişaha ve padişah dedi, buyurun ne istiyorsunuz? Onlar dediler ki bizden bazı gençler kaçıp size sığınmışlar. Biz o gençleri istiyoruz. Ve o gençleri niye istiyorsunuz? O gençler sizden niye kaçmışlar? Bizim atalarımızın dinine hakaret ettikleri için. Bizlerin dininden olmadılar ve kaçtı size sığındılar. Onları lütfen bize verin dediler.
Padişah da adaletlidir dedi. Bu sizin iddianız. Bir çağırın onları da dinleyelim. Onları da çağırdılar. Müslümanları, o hicret eden Müslümanları da çağırdılar. Onların başında Cafer-i Teyyar, yani Hazreti Ali'nin abisi Cafer vardı. Cafer akıllı, bilgili, takvalı, güzel konuşan bir kişiydi. Geldiler huzura. Ve padişah her ikisini de dinlemek istiyordu. Öyle karar verecekti. Adaletli kişi de budur. Adaletli kişi birinden bir şey duyduğunda hemen hükmetmez, hemen yargılamaz. Bir karşıyı da dinler, bir karşı tarafı da dinler. Bakalım o ne diyor der. Habeşistan kralı dedi ki buyurun, sizin sözünüz nedir? Cafer konuşmaya başladı. Dedi kralım, sorun bir bunlara. Biz bunların bir şeyini mi öldürdük? Bizim bir cezamız mı vardır? Bizim bunlara borcumuz mu vardır? Biz niye geldik buraya? Niye kaçtık geldik buraya? Yani eğer bizim bir suçumuz var ise bizi onlara teslim edin. Bu uluslararası bir kuraldır. Suçlu teslim edilir memleketine. Ama bir söylesinler bizim suçumuz nedir? Biz orada birini mi öldürdük de kaçtık geldik buraya? Bizden bir kan alacakları mı var? Yoksa bizim borcumuz mu vardı? Borcumuzu ödemedik de kaçtık geldik. Sorun. Habeşistan kralı sordu dedi. Niye bunları takip ediyorsunuz? Niye? Bunların borcu mu var? Bunların kan parası mı var? Bunlar suç mu işlemişler? Hayır, bunlar suç işlememişler. Peki o zaman niye siz bunları istiyorsunuz? Bizim inancımızda değiller diye. E, sizin inancınızda da olmayabilirler. O uyanık olan Amr ibn As, Habeş kralının Hristiyan olduğunu bildiği için dedi ki bir sorun bunlara, bunların Hazreti İsa hakkındaki görüşleri nedir? Çünkü Hristiyanlar Hazreti İsa'yı ilah bilirler. Müslümanlık ise Hazreti İsa'yı peygamber bilir, beşer bilir, insan bilir. Amr İbni As oradan vurmak istedi. Yani kralın duygularını harekete geçirip, dini duygularını harekete geçirip onları teslim etmesinin etmesini istedi. Yani o yolla bir siyaseti izledi.
O da Habeşistan kralı da dedi ki Cafer, sizin Hristiyanlık ve Hazreti İsa ile alakalı görüşünüz nedir? Cafer de akıllı olduğu için Hazreti Meryem ile alakalı olan ayetler okudu. Meryem suresini onu anlattı. Ve Meryem suresinde Allah Hazreti Meryem'i çok övüyor. Temiz bir kadın olarak görüyor. Övgüler sunan o ayetleri okudu. Ve Habeşistan kralı Kur'an'ın da o e, mucizevi, duygusal e, hitabetine dayanamayarak ağlamaya başladılar. Hem yanındaki rahipler ağladı, hem kral ağladı. Ve Hazreti e, İsa Aleyhisselam'ın beşer olduğunu, Allah'ın kulu olduğunu, Allah'ın göndermiş olduğu bir elçi olduğunu, onun annesi Meryem'in temiz ve pak olduğunu, bakire halde onu dünyaya getirdiğini, Hazreti İsa'nın babasının olmadığını, Allah'ın onu babasız şekilde yarattığını anlattı. Bu ayetler karşısında kral ağlamaya başladı. Ve buyurdu ki, bundan sonra benim ülkemde istediğiniz şekilde, özgür bir şekilde yaşayabilirsiniz. O Amr İbni As'a ve yanında gelenlere de dedi ki, hediyelerinizi de alın gidin. Ve onlar yenik bir şekilde Habeşistan'dan ayrıldı geldiler. Mekke'ye geldiler. Mekke'ye eli boş gelmişlerdi. Müslümanları getirememişlerdi. Ve bu Müslüman, orada yaşayan Müslümanlar için bir sevinç kaynağı olmuştu. Müşrikler içinde hem utanç kaynağı hem de bir kıskançlık kaynağı olmuştu. Ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Müslümanlara olan kinleri ve nefretleri daha da artmıştı. Peygambere olan kinleri ve nefretleri daha da artmıştı. Bu defa peygamberi ve ailesini baskı altına alacaklardı. Hem ekonomik hem toplumsal baskı altına alacaklardı. Artık peygamberin yaşama hakkı olmamalıydı onlara göre. Peygamber sağ olduğu müddetçe bunlar isteklerine, arzularına ulaşamayacaktı. Peygamber var olduğu müddetçe gençleri eğitecek, terbiye edecek ve putperestlikten uzak tutacaktı. Dolayısıyla da artık peygamberin öldürülmesi gerekiyordu. Haberi alan Ebu Talip hemen ailesini toplayıp bir yerde yaşamak gerektiğini söyledi. Artık dağınıklık yoktu. Ve Ebu Talip deresi denilen Ebu Talip aleyhisselamın bir e, vadisi vardı kendisine ait. O vadiye ki emniyetli bir yerdi, dışarıdan saldırılara kapalıydı, açık değildi. Bütün Haşim oğullarını oraya topladı, Peygamberi de oraya aldı ve orada yaşamaya başladılar. Ama gel gör ki ekonomik bir sıkıntı kapıdaydı. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi.